Merhaba, adım Chiara, 32 yaşındayım ve 7 yıldır kocam Paolo ile evliyim. Görünüşte hayatımız mükemmel. Paolo nazik ve düşünceli bir adam ve birlikte rahat bir hayat kurduk. Ancak bir şey eksikti. Aramızda var olan o kıvılcımın yavaşça sönmeye başlamış gibi hissettiren bir boşluk hissi büyümeye başlamıştı. Artık bu eksiklik duygusunu görmezden gelemez oldum. O dönemde annemin ağabeyi olan amcam Giuliano ile yeniden görüşmeye başladım. Kendisi karizmatik, manyetik bir kişiliğe sahip ve her zaman beni büyüleyen gizemli bir auraya sahipti. Hiçbir zaman çok yakın değildik. Ama son zamanlarda ben ve küçük kız kardeşim Sofya'yı daha sık ziyaret etmeye başlamıştı. Bir öğleden sonra Paolo iş seyahatindeyken Giuliano evime geldi. Hala o bakışlarını hatırlıyorum, gözleri her zamankinden daha derin bakıyordu. Havada hissedilen bir gerilim vardı. Daha önce hiç hissetmediğim bir şeydi. Garip bir şekilde huzursuz hissediyordum ve gözleri benimle her karşılaştığında kalbim hızla çarpıyordu. Salonun içinde birlikte otururken sohbet hafifti ama aramızdaki enerji farklıydı. Sonra aniden yaklaştı ve beni hazırlıksız yakaladığım bir hareketle öptü. Hızlıca ama derin bir öpücük ve bu öpücük açıklayamadığım bir tepkiyi tetikledi. Unuttuğum bir duygu, gömülü olduğunu düşündüğüm bir istek. Hemen suçlu hissettim. Aramızdaki kan bağını ve Paolo ile evliliğimi biliyordum. Ama yasak arzu o kadar güçlüydü ki onu kafamdan atamıyordum. Bunu bir hata olarak düşündüm. Bir daha olmayacağına söz verdim ama her seferinde onu düşündüm. Birkaç gün sonra Sofya beni evine davet etti. Biz çok yakın bir ilişkiye sahiptik ve yaşadıklarımı ona anlatmaya cesaret edememiştim. Evine gittiğimde Giuliano'nun da orada olduğunu görünce büyük bir şaşkınlık yaşadım. O eski gerilim yeniden hissediliyordu. Sanki bizi birbirimize bağlayan görünmeyen bir ip vardı. Akşamı sohbet ederek geçirdik ama gözlerimiz her buluştuğunda vücudumda bir ürperti hissediyordum. Sofya tamamen farkında değildi. Her zamanki gibi mutlu ve kaygısızdı. Akşam sona erdiğinde ve Sofya uyumaya gittiğinde Giuliano yeniden yanıma yaklaştı. "Chiara, bunun doğru olmadığını biliyorum," diye fısıldadı. "Ama seni düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum. Aramızda bir şey var." O an ne hissettiğimi reddedemedim. Gerçekten de bir şey vardı. Görmezden gelmeyeceğim bir şey. Ne olduğunu bilmiyordum ama artık gözlerimi kapatamamıştım. O akşam yine öpüştük. Daha yoğun, daha derin bir öpücük. Ve bu sefer sadece bir hata değildi. Gerçek bir şeydi. Sonraki günlerde suçluluk içinde boğuluyordum ama aynı zamanda duramıyordum. Paolo'yu her gördüğümde suçlu hissediyordum ama içimde bir kısmım bunun bitmesini istemiyordu. Hiç hissetmediğim bir şekilde canlıydım. Sonra bir gün Sofya beni tekrar aradı. Görüşmek istiyordu. Giuliano'yu görmek düşüncesi beni rahatsız ediyordu ama dayanamıyordum. Ona gittiğimde bana bir içki içmeye gitmeyi teklif etti. Akşam boyunca onun davranışında tuhaf bir şey vardı.
Sinirli, kararsız görünüyordu ve bana bakarken bakışları farklıydı. "Chiara," dedi. "Sana bir şey söylemem gerek. Ben ve Giuliano bir ilişki yaşıyoruz." Bu sözler beni yıldırım çarpmış gibi etkiledi. Sofia ve Giuliano. Şimdi her şey mantıklıydı. Aralarındaki gizli gülüşler, küçük jestler. Kendimi artık anlamadığım bir yalan ağının içinde gibi hissediyordum. Kalbim hızla çarpıyordu. Nefesim düzensizleşmişti. Ne yapacağımı bilemiyordum. Bu açıklamaya nasıl tepki verebilirdim? Sofia, benim rahatsızlığımı fark etmiyormuş gibi Giuliano'ya olan aşkını, onun kendisini nasıl deli gibi etkilediğini anlatmaya devam etti. "Biliyorum ki bu yanlış," dedi. "Ama ondan vazgeçemem. Ondaki bir şey beni delirtecek kadar güçlü." Her kelimesi bıçak gibi kalbimi kesiyordu. Ona, ben de aynı şeyi hissettiğimi, ne hissettiğini çok iyi anladığımı söylemek istedim ama konuşamıyordum. Suçluluk beni felç etmişti. O gece Sofya'nın evinden çıkarken kaybolmuş hissediyordum. Giuliano'ya olan arzumla kız kardeşime ihanet etmek arasındaki bu boşluk beni tıkıyordu. Bu durumu artık idare edemiyordum. Bir şey yapmam gerektiğini biliyordum ama bir çıkış yolu bulamıyordum. Ertesi gün Giuliano ile yüzleşmeye karar verdim. "Nasıl yapabildin?" diye sordum. "Nasıl Sofia ile bir ilişki yaşadın?" Cümlemi yarıda kestim, devam edemedim. Ama Giuliano tamamen sakin görünüyordu. "Chiara," dedi. "Benden ne beklediğini bilmiyorum. Hiçbir zaman sadık olacağıma dair söz vermedim. Sofia da harika bir kadın, senin gibi. Kimseye zarar vermek istemedim." Karışmıştım. Daha önce durmam gerektiğini biliyordum ama şimdi kaçacak gücüm yoktu. Sonraki günler bir kabus gibiydi. Sofia ve Giuliano'yu düşündükçe suçluluk hissim artıyordu. Geceleyin panik ataklarla uyanıyor, nasıl çıkacağımı bilemiyordum. Paolo hiçbir şeyden şüphelenmiyordu ve onun şefkati her şeyi daha da zorlaştırıyordu. Böyle devam edemeyeceğimi biliyordum. Bir karar vermeliydim. Bu durumu sonlandırmalıydım. Bu Giuliano'yu ve belki de Sofya'yı kaybetmek anlamına gelse de. Bir gün Giuliano ile şehir dışında bir kafede buluşma kararı aldım. Onu gördüğümde kalbim sıkıştı ama bunun son görüşmemiz olduğunu biliyordum. "Giuliano," dedim, sesim titreyerek. "Bütün bu olan biten bitmeli. Artık böyle yaşayamayacağım. Paolo'yu seviyorum ve kız kardeşimi kaybetmek istemiyorum." Giuliano uzun bir süre bana baktı. Her kelimeyi düşünüyor gibiydi. "Chiara, anlıyorum," dedi sonunda. "Bunun süremeyeceğini biliyordum. Ama şunu bil ki, her şeyine rağmen seninle geçirdiğim her anı değerli buldum." Bu sözler beni bir elektrik şokuyla vurdu. Hem üzüntü hem de rahatlama karışımı bir duygu beni sarstı. Bitti. Beni aylarca rahatsız eden yasak ilişkime son vermiştim. Ama bir başka konuşma beni bekliyordu. O da Sofia ile. Gerçekleri ona söylemeliydim.
Her ne kadar bu, onu sonsuza kadar kaybetmek anlamına gelse de her şeyi itiraf etmeliydim. Sofia ile yüzleşmeye, Giuliano ile olan her şeyi anlatmaya karar verdim. Acı vericiydi ama gerekliydi. Ona her şeyi söylediğimde yüzü önce inanılmazlıkla sonra öfkeyle değişti. "Nasıl yapabildin?" diye bağırdı. Gözlerinde yaşlar vardı. Onun öfkesini, hayal kırıklığını hak ettiğimi biliyordum ama artık ona yalan söyleyemezdim. "Özür dilerim Sofia," diye fısıldadım. "Bunu asla yapmamalıydım." Sofia tek kelime etmeden uzaklaştı. Gözlerinde acı vardı. Onu uzaklaşırken gördüğümde belki de sadece Giuliano ile olan yasak ilişkimi değil, aynı zamanda kız kardeşimi de kaybettiğimi fark ettim. Sonraki günler sessiz geçti. Kendimi içime kapatmıştım. Yarattığım yalnızlıkla başa çıkıyordum. Hem Giuliano'yu hem de Sofya'yı özlüyordum ama doğru kararı vermiştim. Şimdi iyileşmeye ihtiyacım vardı. Kendimi affetmeye, hiç bilmediğim bir huzur bulmaya.